Sırattan incedir sevda köprüsü, beraber geçelim, tut ellerimden. Gönüldeki birlik kalkandır dışa, aldırma ayaza, yele, yağışa. Giden ilkbahara, gelecek kışa, beraber geçelim, tut ellerimden. Birleşmek üzeredir şafaklı grup, korku beklenilmez kapıda durup. İster zehir olsun, isterse şurup, beraber içelim, tut ellerimden. Çığır hayallerin en ötesini, yakından duyarsın aşkın sesini. Sonsuz mutluluğun penceresini beraber açalım, tut ellerimden. Hatırla Kaban hatıraları, elmastan ışıklı, altından sarı. Zaman tortusundan işte onları beraber seçelim, tut ellerimden. Şüphe başlangıçtır, karar nihayet. Zamanı zamana etme şikayet. Kaçmak kurtuluştur diyorsan şayet, beraber kaçalım, tut ellerimden.